Tamam.
İyi verdi abi, 11 tane var. Vedat abi onu yapıştır. Hak da yapıştır.
Ya hak.
Of. Önce gümüşleri aç abi. Hadi abi şansına. Oo
Tamam.
Oha.
güzel.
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 Sakin.
349.
Sakin.
Sakiniz.
Güzel. Bu set de güzel.
Oo çok iyi. Çok iyi. Berili ver. Ver Berili. Güzel. Tamam olsun olsun.
Sakin. Beril burada. Beril burada bak. Beril şunun içinde. Bunu açacağım. En son Beril'i açıyorum. Bak iyi izle. Bak şimdi iyi izle. Beril'e bak. Bak bak bak.
Oğlum paraşütle mi?
Oha.
Oy! Abi sana bir şey söyleyeyim. Çok efsanevi attı ya.
Çok iyi kasa. Helal olsun.
Çok iyi kasa abi. Tebrik ederim.
Bak Beril'in nerede olduğunu bile bildim.
3 tane bir şey geliyordu.
Daha ne diyeyim abi? Daha ne diyeyim? Bir tane kalmış burada. Ondan da Beril'i attım mı?
Aha bu da gold geldi. Oha!
Yes! Amına ke. Yes!
<laughs>